Biz oyun severler çok şey istemiyoruz aslında. Yeri geldiğinde oyunlara çok da güzel para döküyoruz. Sevdiğimiz oyun serilerinin de belli standartların dışına çıkmaması bizim için gayet de yeterli. Sağlam bir gameplay ama berbat ötesi grafiklerle bile mutlu olabiliyoruz. Çok zor olmamalı bizleri mutlu etmek, değil mi? Ama olur mu? Biz oyuncuları bile üzmeyi başaran insanlar o çok sevdiğimiz oyun serilerinde öyle kalbimizi kırdılar ki ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Bu listemizde bizleri üzen, hayal kırıklığına uğratan oyunları listeliyoruz. İyi seyirler. on numara Devil May Cry iki. Devil May Cry çok güzel bir oyun olarak yerini aldı ve Capcom'un hızlı zamanlarında bu oyunun ortaya çıkması ve böyle bir serinin başlamasına şahit olduğumuz için şanslıyız da. Ancak oyunun ikincisi için aynı şeyleri söylemek mümkün değil maalesef. Dante gibi harika bir karakteri uyku getiren bir karaktere çevirmeyi başaran Capcom, ilk oyunun bizde bıraktığı hissiyatları da bırakamadı. Sıkıcı bir oynanışın olduğunu da söylemediysek onu da söyleyelim. Oyun çok sıkıcı bir oynanışa sahip. İlk Devil May Cry oyununu oynamadan direkt bu oyunu oynamak gibi bir hatayı aman yapmayın. Bu seri böylesine bir sıkıntılı giriş yapmanızı hak etmiyor. Boss fight'ların da basitleştirilmesi gibi bir hatayı da yapan Capcom, aslında ilerisi için bizleri nasıl hayal kırıklığına uğratacağının sinyallerini o dönemden göndermeye başlamış da haberimiz yokmuş. dokuz numara pes iki bin on dört. pes FIFA çekişmesi. Oyun sektörünün en muazzam çekişmelerinden birisi. Öyle ki pes bir dönem FIFA'nın tahtını sallasa da geçemedi kendilerini. E A hakkında söylememiz gereken olumlu bazı sözcükler varsa bunlar da kendilerinin FIFA serisindeki başarısıdır. pes iki bin on üç serinin belki de en harika oyunuydu aslında. PlayStation kafelerde harcadığımız o zamanlar ödetmesine maçlar ve kanlı turnuvaları unutmak pek de mümkün değil. Güzel zamanlardı. İnkar da edemez çoğu pes oyuncusu. iki bin on dört yolda olduğunda da harika bir heyecan vardı. pes acaba FIFA'nın tahtını alabilecek mi? Acaba E A'nin futbol oyunları sektöründeki dominantlığını yıkabilecek durumda mıydı? Cevapsa hayır oldu. Ama bayağı sert bir hayır oldu. pes iki bin on dört bize geldiğinde ise Konami'nin oyun motorunda üzerinde oynadığı tam oturmamış olsa gerek. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Öyle ki şahsımın da resmen işkence çekerek oynadığı bir oyundur pes iki bin on dört. Yüz grafiklerindeki adını koyamadığımız tuhaflık, şut ve pas organizasyonlarının absürtlüğü ve taktik varyasyonlarında beklenen değişim ve düzenlemelerin yapılmaması gibi durumlarda söz konusuydu ve kesinlikle bitmemiş ve yarım kalmış bir oyun gözüyle yorumlandı pes iki bin on dört. iki bin on üç ve iki bin on dört sezonlu pes serisi için gerileme dönemi diye de yorumlarsanız buyurun sizi engellemeyeyim. pes iki bin on beşte dersler alınmış ama tarihi unutmaz Konami. sekiz numara Assassin's Creed Unity. Assassin's Creed dört ile beraber seride artan bir beklenti vardı ve Unity'nin de bu şekilde hayranları memnun etmesi en düşük beklentiydi. Ancak bu oyun ilk çıktığında hayranlar o kadar kızdı ki oyundaki bug'ların haddi hesabı yoktu. Bu bug'lardan dolayı oyun bazı durumlarda oynanamaz hale geliyordu ve sırf bu sebeple Ubisoft özür açıklaması yaptı ve ücretsiz oyun dağıtarak hayranların gönlünü kazanmaya çalıştı. Bu detayı saymazsanız aslında kötü bir oyun da değildi Unity ama daha da iyi olabilirdi ve dörtten sonra da hayranların hak ettiği bir oyunla da karşılaşmadık diyebiliriz. Potansiyeli harcanmış bir oyundu.
yedi numara Vampire. Yanlış anlamayın. Vampire çok da kötü bir oyun değil aslında. Performans sorunları yaşasa da düşük sistemlerde otuz F P S'e sabitlenerek çok da kötü olmayan grafiklerle oynamak mümkün. Biraz zorlanırsanız oyunun atmosferi de vampir temalı bir oyun için gayet yeterli bir atmosfer. Life is Strange oyunundaki başarılarından sonra da Dontnod tarafından merakla beklenen bir oyundu ve aslında çok da harika bir hit olabilirdi. Ancak iki bin on sekizin en büyük hayal kırıklığı desek çok mu ağır olur? Bence olmayabilir. Oyunda İspanyol gribinin ortalığı mahvettiği bir dönemde bir doktoru oynuyorsunuz. Doktor da enfeksiyon kapıyor ve inanılmaz bir kan açlığı hissetmeye başlıyor. Doğaüstü senaryolara meraklıysanız oyundan illaki olumlu parçalar çıkarıyorsunuz ama gereksiz klişelerle dolu bir senaryo olduğunu da hatırlatalım. Üstelik oyunun sonuna geldiğinizi düşündüğünüz anda da oyunda gereksiz bir uzatma oynaması da ayrı bir gereksiz eklenti olmuş. Artık belli bir yerden sonra oyunun ne zaman biteceğini fark etmek bile mümkün olmuyor ki The Stanley Parable oynar gibi bir hissiyat bırakıyor sizde oyun. Kalbimizi kırdın Dontnod. Önce Life is Strange Before the Storm ve şimdi de bu oyun. Kalbimde ilk çatırdamalar duyuluyor bile. altı numara Overkill's The Walking Dead. The Walking Dead'i severiz. Zombi temasının şahsımca en büyük başyapıtıdır The Walking Dead. Çizgi romanlarının da yine şahsımca harika olduğunu düşündüğüm bu seri ise oyun dünyasında Telltale'la kendini tanıttı. Telltale'la daha senaryo ağırlıklı ve daha az şiddet bulunan bir The Walking Dead deneyimi yaşadık ve biraz da Dying Light tarzı bir The Walking Dead deneyimi yaşamayı da istemedik değil. Starbreeze stüdyoları ise Payday serilerinin yapımcıları Skybound Entertainment'la anlaştı ve iki bin on dörtten beri bir The Walking Dead oyunu üzerinde çalışmaya başladıklarını belirtti. Heyecan vardı, hem de çok. Oyun iki defa ertelendi, sonunda dört sene aradan sonra iki bin on sekizde aramıza katıldı. Ancak yaşadığımız hayal kırıklığı kolay kolay anlatılabilen cinsten değil. Söz verilen oynanış ve co-op deneyiminin çok uzağında bir oyun deneyimi yaşadık. Bu kadar uzun süre beklenmesinden sonra da haklı olarak beklentiler yüksekti. Ama büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Hatta Skybound tarafından oyunculara dönük bir özür açıklaması da geldi ve şirket stüdyo ile anlaşmasını iptal etti. Kendilerine söz verilen oyun kalitesinin ve standartlarının şu anki oyundan çok farklı olduğunu belirten Skybound ise Steam'de arda arda çekiştirilen bu oyun hakkındaki düşüncelerin adeta tercümanı olmuş oldu. Belki de stüdyo Payday oyunlarına odaklanmaya devam etmeliydi. beş numara No Man's Sky. Büyük bütçeli oyunların arasında indie oyunları görmek büyük bir onur aslında. Bu oyun ilk duyurulduğunda ise indie oyunların arasında bir devrim yaratacağı ve markette indie oyunlara olan bakışı büyük ölçüde değiştireceği konuşuluyordu. Oyun hakkında çok büyük bir beklenti dalgası yaratıldı ve Hello Games her geçen gün bizleri sabırsızlıkla bekletti. Ancak oyun çıktığında ise söz verilen çoğu oyun mekanikleri ve opsiyonların final sürümünde olmaması ise hayran kitlesini o kadar kızdırdı ki oyun resmen bir soygun oldu. Hakkını yemeyelim. Hakkını da yemeyelim şimdi. Oyuna güncellemeler getirildi ama oyun hala kendini tekrar eden bir oynanışa sahip ve daha komik bir şekilde konsol sürümü daha el bebek gül bebek bakılırken P C sürümü ise bug'lardan can çekişmeye uzun süre devam etti.
Indie bir oyun stüdyosu büyük stüdyolarla yarışsın derken böylesine bir anlamda yarışmasını istemedik ki. Hello Games baya baya bizi yanlış anlamış. dört numara Watch Dogs. E üç iki bin on ikiyi hatırladınız mı? Hatırlamayın. Çünkü Watch Dogs'ta yaşadığımız hayal kırıklığının acıları daha yeni iyileşiyor. Ubisoft'un belki de video oyunları tarihindeki en büyük aldatmasını yaşadık o gün. Çılgın grafikler, ilginç oyun mekanikleri ve ışıklandırmayla atmosferdeki güzel tutturulan tonlamalar sayesinde çok güzel bir beklenti içerisine girdik. Ubisoft hiç şüphesiz ki çok büyük bir şirket ve sahip olduğu imkanlarla harika bir açık dünya oyunu yaratabilir şeklinde düşüncelere girmemek de imkansızdı. Ne diyebiliriz ki? Oyun bize geldiğinde yaşadığımız hayal kırıklığı büyüktü. Ubisoft gibi saygın bir şirketin ise final sürümünde bize oldukça sıkıcı karakterler, harika bir oyun mekaniği olabilecek olan hack tekniklerinin mümkün olduğu kadar sıkıcılaştırılması ve o aradığımız zevki bir türlü alamayışımız, açık dünya oynanışının hayal kırıklığı olması gibi çok fazla sebepten dolayı Watch Dogs'un potansiyelinin çok uzağında kalması tıpkı dört büyüklerin altyapılarında yetişip şişirilen futbolcuların alt liglerde kümede kalmaya oynayacak kadar gerilemesi gibi bir düşüş yaşadı. Standart yüksek ama final tam bir hayal kırıklığı. üç numara Star Wars Battlefront iki. Ne desek ki? Multiplayer modda skill'lerin çok da fark yaratmaması mı? Hikaye modunun çok kısa olması mı? D L C muhabbetinin cılkının çıkarılması mı? Combat sisteminin daha çok hayal kırıklığı yaşatması mı? Normal yollarda multiplayer'da gelişmenin zor olması mı? Multiplayer'daki dengesizlik mi? En basit oynanış mekaniklerinin bile upgrade gerektirmesi mi? Senaryonun büyük ölçüde hayal kırıklığı olması mı? Daha da devam etmek mümkün. Star Wars gibi harika bir seride böylesine bir hayal kırıklığı yapımında yer alması bizlerin kolay kolay unutamayacağı bir an olacak. Bu yapımdan da anlıyoruz ki Electronic Arts'ın kendisi de Star Wars'a pek saygı duymuyor. Aksini iddia etmek de cidden zor. DICE tarafındansa güzel şeyler söylemek mümkün. Güzel yüz detayları ve güzel çevre dizaynı ve genel olarak da iyi bir ses aktörlüğü var oyunda. Ama az önce saydığımız eksikleri inanın kapatmaya yetmiyor bile. iki numara Mass Effect Andromeda. Trailerını gördüğümüzde oldukça heyecanlandığımız bir oyun da bu oyundu. Mass Effect gibi güzel bir seriyi beklentilerin aşağısında kalan Mass Effect üçten sonra toparlayabilecek ve bu seriyi eski günlerine döndürebilecek bir oyun gözüyle bakılıyordu Mass Effect Andromeda'ya. Final sürümünde ise Electronic Arts bizleri bayağı şaşırtarak birbirinden komik yüz animasyonlarını bizlere sunmakta çekinmedi. Düzeltilemeyen glitchler, korkunç düzeyde kaliteye sahip ses aktörlüğü, teknik detayların fazla düzeyde inkar edilmesi gibi çok detay var. Oyunun downgrade yemesi ve söz verilen mekaniklerin oyuna eklenmemesi de Amerika Birleşik Devletleri'nde de Electronic Arts'ın neden en kötü oyun şirketi olarak seçildiğinde gayet akıcı bir şekilde açıklar nitelikte. Star Wars serisiyle Mass Effect serisine böylesine darbe indiren Electronic Arts ise bizleri çok üzdü. bir numara Resident Evil altı. Capcom nefret listelerimizden daha yeni çıktı. Listeye neden girdiğini de unutmamamız adına Resident Evil altı oyununu acılar içerisinde hatırlamak gerek. Sizlerden çok özür dileyerek serinin en büyük hayal kırıklığı olan bu oyununu tekrar sizlere hatırlatıp listede oyundan bahsetmem gerek. Capcom'un Resident Evil konusundaki takıntısı ise Resident Evil dört çıkmadan başlamıştı aslında. En sonunda kaza eseri de olsa oyun konseptini çok değiştirmeyecek serinin özünden sapmama fikriyle Devil May Cry serisini yarattı. Böylece harika bir Resident Evil dört elde etmiş olduk. Fakat sonrasında ne olduysa Capcom cephesinde muazzam bir bencillik başladı. Ve hayranlarının ne istediğini değil de kendilerinin ne istediğini daha da öne koymanın sonucu olarak Resident Evil altı geldi karşımıza. O dönemde revaçta olan oyun mekaniklerinin neredeyse çoğunu bir anda eklemeye kalkan Capcom'sa çok hayal ettiği satış rakamlarındaki yükseliş açısından beş milyon civarı kopyadan yukarı çıkaramadı. Daha sonra Capcom cephesinden gelen açıklamayla derslerini öğrendiklerini ve bu hataların düzeltilmesi konusunda daha dikkatli hareket edeceklerini tahmin edildi. Ki Resident Evil yedi ile birlikte ciddi anlamda şaşırdık. Bazı korku oyunlarından konsept çalındığı gerçeği de mevcut fakat bu oyun Resident Evil dört ile beraber serinin en iyi oyunlarından birisi oldu. Capcom'sa kolay kolay unutamayacağı bir ders almış oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Siz hayal kırıklığı yaratan on oyun listesindeki sıralamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu listede olmayı hak etmeyen ya da listeye girmesi gereken başka hayal kırıklığı yaratan oyunlar var mı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.